Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Fal Yorumcusu kanalındayız. Günlük fal yorumu yapacağız canlarım. Tertemiz, bak görüyor musun? İki tane çok güzel uzun yola gideceksin. Hatta bu iki yolun şimdi bir tane önce yola gideceksin. Sonra böyle güzel, eğlenceli ya da böyle çok hoşuna gidecek çok güzel haberler alacaksın. Balon çıkmış. Sonrasında tekrar bir yolun daha var. Hani böyle ay çok gözyaşlarım var. Hadi bakalım inşallah sevinç gözyaşlarımız olsun. Ve inanılmaz şekilde <laughs> bakar mısın, para yağmuru, resmen bir para yağmuruna yakalanıyorsun. Ay inşallah hadi bakalım böyle maddi olarak çok rahatlayacaksın. Gerçekten her yerden paraların geleceği güzel bir döneme giriyorsun. Ve inşallah bu böyle olsun. Ben şansım, bolluğum, bereketim de. Şimdi burada bir P harfi, P harfi çıkmış. P harfi. Şurada kapılar var. Şu iki tane kapının arasından gelen bir tane bir müjdeli haberim var. Şimdi sen ne zamandır burada bir 7 rakamı görüyorum. Yani böyle ayın 7'si gibi, hani 17'si 27'si diyemeyeceğim çünkü biraz zaman var. Şimdi ayın 7'si gibi devlet kapısından beklemiş olduğun bir haberin varsa bak burada P harfi, P harfi, P ve T harfi olduğu için söylüyorum. Pasaport olabilir. Pasaport, vize işlemlerin varsa ama böyle olumsuz gibi görünüyor olabilir ama ayın 7'si 17'si gibi çok güzel olumlu bir haber alacaksın. Artık böyle çok mutlu olacaksın. Görüyor musun böyle gerçekten çok sevineceksin. Hala biraz laflar sözler var ama artık iyice önemsizleşmiş gibi görünüyor. Ve temiz bir aydınlık, aydınlığın tam ortasında, hatta şurada görebilirsin bak. Gözünü görüyor musun? Bak yüzgeci falan, çok büyük aydınlık beyaz bir balık çıkmış. Demek ki güzel bir kısmet. Bunlar senin para yağmurların. Güzel temiz bir yola gideceksin. Bak uzun bir yol. İşte bu 7 rakamı, bu pasaport vize işlemi, bu 7 rakamı bu yolla alakalı. Şurada aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şimdi <clears throat> gidecek olduğun aslında bir sürü yolların var. Bir sürü yollara gideceksin. Şimdi şu anda kafanda böyle bir yol planları olmayabilir. Ama sonrasında mesela bak şurada 13 yazıyor, görüyor musun? Mesela ayın 13'ü gibi olabilir gidecek olduğun yollardan bir tanesi. Orada seni bir kalabalık bekliyor gibi görünüyor. Bunlar yine senin yolların. Yine burada bir kalabalıklara gireceksin. Demek ki sen böyle işte düğün kalabalığı olabilir, başka kalabalıklar olabilir. Bunlarla alakalı bir takım yollara gideceksin. Şimdi burada bir ayak çıkmış ama ters dönüyor. Bak şimdi ne zamandır böyle bazı işlere adım atıyorsun, bazı hani böyle çok koşturuyorsun sanki böyle işte para peşinde olabilir. Para peşinde koşmak biraz yanlış oldu da şöyle söyleyeyim.
İş konularıyla alakalı çok koşturuyor olabilirsin. Ama sanki böyle ne kadar koşturursan, şimdi şey olur ya hani biz ne kadar koşturursan o kadar uzaklaşıyormuş gibi hissediyor olabilirsin. Zaman zaman da hatta şöyle diyor da olabilirsin. Ya benim işlerim hiç işim gücüm rast gitmiyor, bu nasıl olacak falan gibi bile söylemlerde bulunuyor olabilirsin. Ama işte böyle söylemlerde bulunma lütfen, de ki ben şansım, ben bolluğum, ben bereketim, her zaman işim gücüm, ben çok şanslıyımdır de. Bak birkaç kere de kendin de inanacaksın buna. Kendin inanırsan zaten önce bilinçaltını inandıracaksın ki bunlar senin hayatına tezahür etsin. Burada bir kadeh çıkmış. Evet, ters giden işlerin inşallah olumluya dönüşecek, tamam mı? Burada bir kadeh çıkmış. Böyle yan duruyor. Ama onun düzelmesi için çok az bir vakit lazım. Evet, o düzeldiği zaman çok büyük kutlamalar yapacaksın. Bir kere burada bir ev çatısı var. Ev çatısı gibi çatının altında bir deniz kızı var. Demek ki bak şimdi böyle bir taşınma olayın olabilir senin. Şimdi bazı evler, şöyle söyleyeceğim size. Bazı evler gerçekten bize hani biz şimdi girdiğimiz evin tabii bugüne kadar bilmiyorduk ama <laughs> gerçekten değil mi? Bilgi her yerde. Bu zamana kadar düşünüyorsun şimdi. Mesela kapının üstüne bir altı rakamı yazıyorsun. Bolluğun bereketin artıyor. Tabii senin kendi numarana göre. Benimki 2 numara olduğu için söylüyorum. 8'i tamamladığımda diyelim ki bolluğun bereketim artıyor, değil mi? Ama bugüne kadar mesela bilmediğimiz bunları biliyor muyduk? İşte yeni yeni öğreniyoruz ve hani bunları hayatımıza artık tezahür ettirmeye başladık, değil mi? Hani mesela bizim annemiz babamız belki ne kadar zorluk içinde yaşadılar. Evet, şimdi bilgi her yerde. O yüzden bilgiyi her yerden bilgiyi toplayalım. Bazı evlerin de enerjileri, şimdi biz bunların enerjilerini şu anda sarkaçla bilmem neyle enerjileri düzeltebiliyoruz ya. Tabii o zaman bilmiyorduk. Bu evlerin enerjileri bazen iyi gelmez arkadaşlar. Bazen o girdiğin ev gerçekten sana çok kötü gelir. Benim böyle bir oturduğum ev vardı. Gerçekten oradan kurtulana kadar canım çıktı yani. Şimdi burada bir ters dönmüş çatı var. Şimdi onu diyeceğim. Buradaki ev çatısının altındaki deniz kızı diyor ki sana bu ev sana bolluğu bereketi getirecek. Bu ev sana çok iyi gelecek, mutluluk getirecek. Evet, ev taşınma gibi bir durumun varsa çok mutlu olacaksın, çok huzurlu olacaksın, güzel bir eve taşınacaksın. Enerjisi güzel bir ev. Bir çatı çıkmış, ters dönmüş bir çatı bak. Başlarını önüne eğmiş iki kişi var. Şimdi bak, burada bir çift var, tamam mı? Bunlardan birisi belki sen olabilirsin, bilemiyorum yani. Belki de sen olabilirsin. Şimdi biz kolektife bakıyoruz ya.
Burada üçüncü kişiler yüzünden aralarında problem olan birileri var. Aslında ikisi de mutlu değil. Sürekli aralarında tartışmalar. O üçüncü kişinin zaten hiçbir şey umurunda değil yani. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Üçüncü kişiler için lütfen birbirinizi yıpratmayın. Bir ilişki iki kişilik yaşanır, üç kişilik değil. Ama işte bunu zaman zaman bayanlar yapıyor, zaman zaman erkekler yapıyor. <laughs> Şimdi erkek anneleri de birazcık değil mi? Ne bileyim müdahale mi etmeyi seviyorlar? Biraz gelininizin yanında olsanız ya da oluyormuş gibi davransanız, onu bir kenara çekip ona bir laf söylesen, desen ki kızım evet haklısın, sen doğru söylüyorsun ama işte hani ne bileyim biraz şöyle davran falan desen, oğlunu bir tarafa çeksen, desen ki oğlum işte sen de böyle böyle yapmaman lazım desen, ama sen hep oğlunun tarafında olur da kızı ezmeye çalışırsan, çünkü o senin evladın, evet o senin kuzun ama o da bir ana kuzusu. Burada bir ev var, görüyor musun? 1, 2, 3 ya da 4 katlı bir ev. Burada bu ev için tartışmalar yaşayan birileri var. Şimdi buradaki evlerden hani bir tanesi küçüktür, bir tanesi büyüktür. O diyordur ki küçük olan ev niye bana düştü de büyük olan ev buna düştü gibi. Biraz miras tartışmaları gibi. Biraz tartışmalar var. Biraz sanki böyle miras tartışmaları gibi. Ya da ona neden o kadar çok hak düştü de bana niye bu kadar düştü gibi ufak tefek miras tartışmalar olabilir. Ufak tefek dediğime bakmayın. Sonuçta para konuları yani, öyle değil mi? Evet. Çok kalabalıklar, yoğun kalabalıkların içinde bulunacaksın. Evet, buradan para yağmurları falan var. Bir taraftan da böyle azıcık bir sıkıntılı zamanlar da var tabii ki. Benimkiler başladılar kudurmaya. Evet, hadi bakalım. Bak kuduruyorlar. Kovalamacı oynama saatimiz. Bak şuradalar, göstereyim size. Görüyor musun? Tarçın Bey, Tarçın'ın ikiz kardeşi. Orada kuduruk. Onlar da kuduruyorlar işte. Ay şuradaki dondurma külah. Bak. Gördün mü? Dondurma. Ay çok güzel mutluluklar olacak. Hadi inşallah böyle çok güzel büyük mutluluklar olacak. Yapmayın. Burada sanki böyle bir deve hörgücü gibi ama bak şimdi deve burada yatmış, kafası görünmüyor. Şurada sadece bir kuyruğu görünüyor. Kafası falan görünmüyor. Burada bir kuğunun sırtına binmişsin. Demek ki mutluluklar yaşamaya açıksın ve mutluluklar yaşamaya başlayacaksın. Biraz gözyaşların var. İnşallah onlar sevinç gözyaşları olsun. Şöyle yapayım.
Şurada bir aydınlık kapı çıkmış, önünde açılmış. Göz aydınlıkları, ay kudurttu. Aha yıktılar. Göz <laughs> aydınlıklarım var. Şurada bir bayan çıkmış, gördün mü? Böyle biraz şişmanca, burnu şişman yani özellikle de. Dalgalı saçları var. Alnı da biraz böyle öne çıkık gibi. Bu bayana biraz dikkat edin. Kafasının üstünde bir kalp var. Şimdi bak. Yani var ya, bir şey söyleyeyim mi? Senin de bu senin eşinin bir akrabası olabilir. Şimdi burada bu <laughs> bak şöyle bir şey keşfedebilirsin, tamam mı? Bu bunun bir akrabasıymış. Bak kafasının üstünde kalp var, tamam mı? Sen farkında değilsindir. Bununla bayağı samimi falan konuşuyorsundur ama bir yerden sonra öğreneceksin ki bu aslında küçüklüğünden beri işte senin eşinden hoşlanıyormuş, işte onunla evlenmek istemiş falan, olmamış, bir şeyler olmuş falan. Hatta senin kayınvalidenlerle falan ilgili onlar da bunu istemişler, olmamış, etmemiş. Vallahi bunu duyabilirsin. Gerçekten hani delirebilirsin. Ama şey olmamış ya hani ne bileyim işte gençlik şeyi. Çok da hani delirme yani, onu demek istiyorum. Kurumuş bir ağacın yeniden yeşermeye başlıyor. Adaletle ilgili problemler varsa kim sana haksızlık yapıyorsa bunun bedelini ödeyecek, unutma. Burada büyükçe bir, görüyor musun bak. Hani şey oluyor ya böyle, böyle mürekkep balığı gibi, bak görüyor musun? Ama bir balık, bu da bir balık, bu da bir kısmet. Oynayan birisi var. Sanki burada bir düğün kalabalığı var. O oynayan biri çıkmış burada. Burada çok güzel bir ev çıkmış. Bahçeli mahçeli böyle çok güzel. Ya da böyle bahçe katı da olabilir ama güzel. Burada bir asa çıkmış. Görüyor musun? Bir değnek, yani birinden destek almak, destek görmek gibi. Burada minik bir kuş var. Bak. Kuşa da benziyor. Sincap da olabilir. Burada kuyruğu var çünkü büyük bir sincap olabilir. Hatta bunun burada bir ağaç gövdesi gibi bir gövde var. Burada bir oyuk var. Bu da bunun yuvası da olabilir. Yani demek ki güzel şeyler olacak. Önemli haberler gelecek. Kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Büyük ses getirecek haberler alacaksın. Masa başında birileriyle görüşmeler var. Bunlar sanki bir iş anlaşmaları gibi. Ya da şöyle bir durum olabilir. İşte o deminki <clears throat> hani aileyle ilgili olan miras konusu vardı ya. O şöyle bir şey de olabilir. Bir binanız var. Bu binanızla alakalı belki müteahhite verilecek. İşte ben ön taraftan isterim. Ben arka, yani çıkıyor ya böyle şeyler. Ben önden isterim, arkadan istemem, üstten isterim, alttan istemem falan gibi aranızda tartışmalar olabilir. İnşallah doğru olan neyse Güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Çıkar problemler. Gerçeklerden kaçma, gerçeklere gözlerini aç. Kendini daha güvende hissedeceğin zamanların içerisindesin ama çok çalışacaksın. Çalışarak kendini daha güvende hissedeceksin. Bu aralar biraz duygusal hissediyor olabilirsin kendini. İş, para, kariyer konularıyla ilgili dikkatli ol. Parana puluna sahip çık. Hayatına bir düzen getireceksin iş konularıyla ilgili. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Neden olabilir bu tartışmalar? Geçmiş mevzular yine gündeme gelebilir. Evet, sen sürekli birileri geçmiş mevzuları gündeme getiriyor, tamam mı? Sen sürekli fedakarlıklar yapıyorsun. Evet, yeni başlangıçlar yapacağın bir zamanın içerisindesin. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bu hızlı değişimler elbette ki seni biraz zorlayacak. Bazı insanlarla ilgili kararsızlıkların var. Belki bu iki yüzlü bir insan olarak düşünüyor olabilirsin bunu. Özellikle bir erkek gibi görünüyor. Evet, daha güçlendiğin bir dönemdesin. Sezgilerin, rüyaların inanılmaz güçleniyor. İletişim konuları ile ilgili daha insanlarla daha güzel iletişimler kurarak işinde gücünde bir büyüme döneminde olabilirsin. Burada şansın, talihin inanılmaz derecede artıyor. Şimdi böyle ilişki konularıyla, ortaklık konularıyla ilgili şimdi böyle hayatındaki insan ya da ortak olduğun insan sana bir takım haksızlıklar yapıyorsa işte burada ilahi adalet devreye giriyor. Bir özgürleşme dönemindesin. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. Hayatındaki insanla da artık ortak bir noktada ortak bir noktada buluşmayı başarabileceksiniz gibi görünüyor. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.